Kastamonu Üniversitesi'nde görev yapan akademisyenler tarafından Kastamonu'daki doğal güzelliklerin bir rotayla turizme kazandırılması amacıyla hayata geçirilen Paflagonya Rotası projesi 4. yılında da başarıyla tamamlandı. 2021 yılında başlatılan ve her geçen yıl kapsamı genişleyen proje çerçevesinde Sakarya Dağcılık Kulübü işbirliğinde doğaseverler bölgeyi ziyaret etti. Saltuklu Kanyonu'ndan başlayan doğaseverler Azdavay Cam Teras ve Çatak Kanyonu'yla Horma ve Valla Kanyonları, Medil, Ejder, Mantar ve İlgarini mağaralarına kadar uzanan rotayı gezme fırsatı buldu. Sakarya Dağcılık Kulübü Başkanı Yusuf Aydın yaptıkları geziden çok keyif aldıklarını ve bundan sonra da bölgeye daha çok gelmek istediklerini söyledi. Turizm Fakültesi öğretim görevlisi Hikmet Haberalsa, turizm ve ormancılık alanında ihtisaslaşma kapsamındaki projelerimizden biri de üzerinde titizlikle çalıştığımız Paflagonya rotasıdır. Yürüttüğümüz çalışmalar sonucunda bu rotaya ilk turu 22 Mayıs tarihinde düzenledik. Amacımız rotayı Sinop, Samsun ve Amasya'ya kadar genişletmek dedi.